Değerli arkadaşlarım, Nazmi Çora kanalına, yani benim kanalıma hoş geldiniz. Benim amacım birkaç dakikalık videolarla dünyada önemli bulduğum olayları sizinle paylaşabilmek. Bugünkü konumuz Uluslararası Ceza Mahkemesi ve Putin. Uluslararası Ceza Mahkemesi ki uluslararası kısaltmasıyla UCM, 20 yıl önce başlayan tarihinde ilk kez 17 Mart'ta nükleer bir gücün lideri ve Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi daimi üyesi Putin hakkında bir tutuklama emri çıkardı. Rusya Çocuk Haklarından Sorumlu Komisyon üyesi Maria Lvova-Belova da hakkında da bir tutuklama emri bulunuyor. Zanlıların, Ukraynalı çocukların Rusya'ya naklinden kuşkulanılıyor. Ukrayna hükümetine göre 24 Şubat 2022'den bu yana 16 binden fazla çocuk sınır dışı edildi. Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin tutuklama emirleri yasaldır ve uygulanması gerekir. Dünya liderlerine bu mahkeme dünya liderlerine güçlü bir mesaj veriyor. Cezasızlıkla mücadele kimseyi esirgememek gerekir. Yani herkes cezalandırılmalıdır eğer suç işlemişse. Ve bu siyasidir kararları. Rusya'yı ve Cumhurbaşkanı'nı uluslararası sahnede daha da yalnızlaştırmayı, yalnız bırakmayı düşündürüyor. Stratejiktir. Tutuklama emirleri Ukrayna ve Rusya arasında gelecek müzakerelerde mutlaka ama mutlaka masaya konulacak. Uluslararası Ceza Mahkemesi Roma Tüzüğü uyarınca soykırım, savaş suçları, insanlığa karşı suçlar, saldırı suçları ile suçlanan bireyleri, siyasi, askeri veya basit infazcılar olabilir bunların hepsi, devletleri değil, sadece bireyleri yargılamaktan sorumludur. 2002'de 60 devlet bu mahkemeyi onayladı ve kararlarına uymayı kabul etti. Bugün 123 devlet buna üyedir. Ancak bakın tekrar söylüyorum. Amerika, Ukrayna, Rusya Roma tüzüğünü onaylamadı. Yani bu mahkemeyi onaylamadı.
Eğer bu iki tutuklama emri uluslararası adaletin düzgün gelişimi için gerekli bir adım ise karşılaştığı sayısız engeli maskelememelidir. Filistin ve Afganistan'da Amerikalıların sayısız baskı ve tehdidine maruz kalan sivil toplum kuruluşları ve bazı Birleşmiş Milletler organları için mahkemenin yetkisi alanına giren soruşturmalarda ilerleme sağlamamasını peki nasıl açıklayacağız? Niye tek taraflı uygulanıyor? Daha da önemlisi şu anda devam eden Gazze'deki olaylara karışan İsrailli yetkilileri hiç dikkate almamasını ve onları suçlamamasına ne demeli? Peki bunları insanlara, bu mahkemenin insanlık için faydalı olacağına nasıl inanacağız? Her zaman gibi Birleşmiş Milletler gitgide işe yaramaz bir kurum haline geliyor. Ve dünya yavaş yavaş değil, hızlı hızlı kaosa doğru sürükleniyor. Değerli arkadaşlarım, bugünkü videomun sonuna geldim. Her şey gönlünüzce olsun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen kanalıma üye olunuz ki size kolaylıkla ulaşayım. Ve değerli arkadaşlarım, beğendiyseniz beğendi butonuna basınız. Eğer herhangi bir görüşünüz varsa menfi veya beni onayladığınız görüşler varsa lütfen bunları da yazınız. Teşekkür ediyorum.